Bilinçaltını programlamada olumlamalar ve yöntemler. Her duygunun altında biliniz ki mutlak bir düşünce vardır. Eğer bir kişi kızgınlık duygusu hissediyorsa bunun nedeni kızgınlık duygusu uyandıran bir düşünceden kaynaklıdır. Biliniz ki düşüncesini değiştiren insan duygularını da değiştirir. Düşünceyi kontrol etmek büyük bir marifettir. Düşüncelerini kontrol edebilen insan duygularını da kontrolüne ele alabilir. İnsanların kendisine, başkalarına ya da yaşama karşı olumsuz duygularının altında olumsuz düşünceleri mevcuttur. Olumsuz düşünceleri ise kişi geçmiş deneyimleri sonucunda olumsuz şartlanmaları ile var etmiştir. Biliniz ki eski olumsuz kalıpları kırmak ve olumsuz kalıpların yerine olumlu düşünceleri, yerleş-, imgeleri yerleştirmek insanın yaşamını tamamen değiştirecektir. Olumlu düşünceler, olumlu duyguları daima beraberinde getirir. Mutlak düşünceler duyguları horona kaldırır, başlarlar horon tepmeye. Kendine ve yaşama güvenen, olumlu düşünebilen, canlı, pozitif duyguları olan bir insan özgür, mutlu ve başarılı olacaktır. Şimdi sizin düşünce modellerinizi silmek ve yerine olumlu düşünce modellerini yerleştirmek için ne yapmalıyız dediğinizi varsayarak bunun birçok farklı yolu olmasına rağmen herkesin yapabileceği en kolay tekniklerden biri de olumlamalar yapmaktır diyebiliriz. İnsanlar yıllarca negatif düşünceler ürettiyse şimdi de pozitif düşünceler üretmeye başlamanın tam zamanıdır. Bu belki biraz zaman alacaktır ama düzenli olarak çalışırsanız sonuçta çok başarılı olacağınızı göreceksiniz. Örneğin otuz yaşındaki bir insan her gün bir kere suçluluk oluşturucu bir düşünce formu yaşıyor. Bilinçaltı kayıtlarında on bir bin civarı suçluluk kaydı oluşur. O halde bu sayının daha üzerinde suçluluk düşüncesinin karşıtı kabullenme ve bağışlama düşüncesi oluşturduğunuzda eski kayıtlar hükmünü kaybedip silinecek ve bilinçaltının gerçekleri değişime uğrayacaktır. Her gün yüz kez yeni kayıtlar için olumlama yaparsak çalışmamız ortalama olarak dört ay sürer. Eğer her gün dört yüz kez olumlama yaparsak çalışmamız bir ayda bitecek. Elbette bu tek bir olumsuz düşünce formu içindir. Biliniz ki bu düşünce formunun değişmesi bile yaşamınızdaki birçok şeyi değiştirecektir ve bir ay sonra diğer konularda çalışmalar yapmaya başlayabilirsiniz.
Sizin için temel bazı negatif düşünce kalıpları ile oluşmuş duyguları belirledik ve bu duygular için olumlama örnekleri hazırladık. Sizlerden ricamız öncelikle en çok hangi duygunuzu bertaraf etmeye ihtiyacınız olduğuna karar verip o konudaki olumlamalarla başlamanızdır. Bir olumlama bitmeden diğer olumlamaya geçmeyiniz. İstikrarlı çalışmanızla mutlaka sonuç alacağınıza inanın. Her bir duygunuz için her gün en az bir kere olumsuz bir düşünce ürettiğinizi varsayabilirsiniz. Ancak sizin yaşamınızda çok daha fazla olabilir. Bunu belirleyecek olan sizsiniz. Öyleyse başlıyoruz. Suçluluk duygunuz varsa, geçmişimi sevgiyle arkamda bırakıyorum. Kendimi affediyorum, huzur içindeyim. Güvensizlik duygunuz varsa, kendimi seviyor ve onaylıyorum. Kendi değerimi görmeyi seçiyorum. Ben güçlüyüm. Yaşam korkularınız varsa, güvendeyim. Her şey olması gerektiği gibi. Huzur içindeyim. Bağımlılıklarınız varsa, özgür olmayı seçiyorum. Geçmişi arkamda bırakıyorum. Kendimden zevk alıyorum. Güçlü öfke duygunuz varsa, kendimi bağışlıyorum. Kendimi seviyorum ve kendi iyiliğim için herkesi bağışlıyorum. İletişim sorunlarınız varsa, rahatça konuşuyorum. Kendimi anlatıyorum ve insanları anlıyorum. Başarısızlıklarınız varsa, kendimi seviyorum ve onaylıyorum. Ben her zaman ve tamamen yeterliyim. Kendini çirkin bulma durumu söz konusuysa, ben güzelim, değerliyim ve mutlu olmayı seçiyorum. Kendinizi kirli hissediyorsanız, bedenimi, zihnimi seviyor ve onaylıyorum. Geçmişi arkamda bırakıyorum. Ben harikayım. Konsantrasyon sorununuz varsa, düşüncelerimi istediğim yere odaklayabiliyorum ve merkezimdeyim. Her şey yolunda. Stresliyseniz, tamamen gevşiyorum ve rahatlıyorum. Her şey olması gerektiği gibi oluyor. Ben yeterliyim. Kararsızlığınız varsa, ben kararlıyım. Kararlarıma sadığım ve kendimi destekliyorum. Geçmiş saplantınız varsa, geçmişi bırakıyor ve yeni olanı sevgiyle kabul ediyorum. Her şey benim hayrıma çalışıyor. Duygusal sorunlarınız varsa, kendimi seviyor ve onaylıyorum. Mutlu olmayı seçiyorum ve sevgiyi aradığım her yerde buluyorum. Mükemmelliyetçilik ihtiyacınız varsa, yaşamımdan her şeyi yeterli ve kendimi seviyorum. Her şey olması gerektiği gibi kolayca oluyor.
Başkalarınca yönetiliyorsanız, gücümü geri alıyorum ve kendi kendimi yönetiyorum. Ben özgürüm. Gereksiz endişeleriniz varsa, yaşama güveniyorum. Yaşamımda her şey yeterli ve her şey yolunda. Değerli arkadaşlar, bunlardan başka da olumsuz duygu formlarınız olabilir. Biz bunları temel olarak aldık. Sizlerin hangi konuda çalışmaya ihtiyacınız varsa tek tek duygu formlarınızı tespit edip o konuda çalışabilirsiniz. Sevgi ve saygının bol olduğu anlarınız daim olsun. Hoşça kalın, bilinçli kalın.